İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. Onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyanın göz bebeği, bir inci tanesi İstanbul. Denizi, güneşi, her noktası tarih kokan mekanlarıyla dünyanın en güzel şehri. Ve İstanbul'un hızla gelişen yatırım değeri yüksek bölgesi. Çağdaş mimarinin konforlu mekanların buluştuğu bir yer. Beylikdüzü. Beylikdüzü'nün en güzel yerinde, merkezinde size özel bir yaşam merkezi. Canınız istediğinde sahilde yürüyüş yapıp yüzebileceğiniz denize sadece 3 kilometre uzaktasınız. Fly Boutique Residence. İster otur ister kiraya ver, ek gelir getirsin. Kira getirisi en yüksek lokasyondaki projemizin %70'i yeşil alan olarak peyzaja ayrılmıştır. 1+0, 1+1, 2+1 ve modüler tasarımı sayesinde dilediğiniz daireleri birleştirerek hayalini kurduğunuz eve sahip olma seçeneği de alternatif olarak sunulmaktadır. Duygularınızın yönlendireceği, aklınızın karar vereceği Fly Boutique Residence'da oturduğunuz yerden bir asansörle butik çarşımızda ihtiyacınız olan her şeye kolayca ulaşacaksınız. Gece ve gündüz muhteşem yeşillikler içinde doyumsuz deniz ve göl manzarası eşliğinde havuzlu bahçenizde dinlenebilirsiniz. Son deprem yönetmeliğine uygun inşa edilecek projemizde kapalı otoparkımız ve 7/24 kontrollü giriş çıkış sistemi sayesinde siz, çocuklarınız ve araçlarınız da güvende olacak. Size bir yaşam konforu sunan Fly Boutique sayesinde yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmayacak.
Fly Club ayrıcalığında sporunuzu yapıp Türk hamamı ve bay bayan ayrı seanslı saunamızda terinizi atacak, kapalı havuzumuzda serinledikten sonra kahvenizi yudumlayarak sevdiklerinizle evinizde zaman geçireceksiniz. E5 karayoluna birkaç adım mesafede. Metrobüs ve cami yanı başınızda. Avrupa'nın birinci AVM'si seçilen Marmara Park AVM. Onun yanında Carrefour, MediaMarkt, Bauhaus, Real ve Migros. Biraz ilerinizde Torium, Otoport, TÜYAP Fuar Merkezi, Medicana Hastanesi, Beykent Üniversitesi ve Doğa Koleji. Havaalanına 13 kilometre. Rüya gibi bir yaşam hayalini gerçekleştirmek isteyen herkesi Fly Boutique Residence'a bekliyoruz. Yaşanacak mekanlar yapıyoruz. Uçarlar Yapı. 30 yıllık deneyim.